Evet arkadaşlar, İstanbul şu an hafif bir karla kaplandı. Karlar altında diyemeyeceğim. Biraz daha yağsaydı iyi olacaktı. Muhabbet kuşları bu soğukta dışarıda yaşar mı? Bunu görelim. Sanırım sesleri geliyor. Gayet iyi vıcırdıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi dışarıda bahçedeler. Gayet de sağlıklı görünüyorlar. İşte buradalar. Etrafı açık, herhangi bir telle kaplı değil. Şu an hava sıcaklığı bir derece yazıyor telefonda, yani Google'ın haberlerinde. Hissedilen eksi altı, eksi yedi yazıyor ama o kadar da soğuk değil bence. Normal bir derece tahmini hissettim. Bir derece yok burada. Evde vardı, keşke getirseydim. Evet, bir metreye bir metre yükseklik yetmiş santim bir tel kafesin içinde, salma kafeste. İki kardeş kuşum bu soğukta gayet kendilerinden memnun bir şekilde yaşıyor. Hatta şöyle bidonu göstereyim. Buz tutmuş bir şekilde karlanmış. Dün buz vardı hatta. Dün sabah daha soğuktu. Bugün biraz daha iyi. Kar soğuğu kırmış. Bu kar, kuşlar kardeş olduğu için eş almadılar. Ee, herhangi bir yavru alma gibi söz konusu da değil yani. Peki eş olsalardı yavru alabilir miydim? Bence alırdım diyorum. Suları donmuş mu diyeceğim. Donduğunu zannetmiyorum. Bunları daha sonra yenileyeceğim. Sadece üstüne karton koydum. Üstüne karton koyma sebebim ise kediler rahatsız etmesin diye. Çünkü üstünde kediler yatıyor. Hatta onlara da, kedilere de mama veriyorum burada. Yani kedileri de çok seviyorum. Kedi kuş bir arada olur mu? Gayet de dışarıda güzel oluyorlar. Hmm. Hatta burada bir su var. O su ne olur ne olmaz. Bazen kediler bu sulukları düşürüyorlar. Oraya da su koyuyorum. İsterlerse banyoda yapabiliyorlar yani. Bu soğukta da yapacaklarını zannetmiyorum.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kışın karda, dışarıda, İstanbul'da muhabbet kuşu yaşayabiliyor. Normalde biliyorsunuz ki bunlar sıcak iklim hayvanı. Fakat İstanbul'da bir sezon geçirdikten sonra Türkiye'nin iklimine ayak uyduruyorlar. Yani şu an sıcak evinizde beslediğiniz muhabbet kuşunu tutup da balkonunuza bu havada koyup yirmi dört saat bekletmenizi tavsiye etmem. Hemen hasta olup ölebilirler. Bunları ben yavruydu, bahardan buraya attım. Yani ilkbaharı, yazı, sonbaharı gördü ve şu an kışa girdiler. Tüyünü ona göre yaptılar. İklime göre. Kışlık tüyünü yaptıkları için şu an çok soğuktan rahatsız olduklarını zannetmiyorum. Kafes kuşlarından Serdar Zeybek, Kafes Kuşları Tedavi Grubu'ndan pardon, Serdar Zeybek hocam sağ olsun, onunla bir e, internette bir yazışmalarımız falan oldu. Yani onlarla, ondan bayağı bir bilgi aldım. Kışın yaşar mı yaşamaz mı, ne olur? Kendi kuşlarının videosunu falan da atmıştı bana. Kendisi kanarya besliyor. Karda gördüm, şaşıramadım ve kuşlara banyo veriyordu. Kuşlar o soğukta banyo yapıyorlardı. Şaşırdım yani. Şu an hani merak edenler için dedim muhabbet de yaşar mı diye sordum kendisine. Tabii ki dedi. Neden yaşamasın dedi. Ve ben de burada daha özgür, daha rahat olacaklarını düşünerek buraya koydum. Gayet de çok sağlıklılar. İki tane yemlik, iki tane suluk. Tabii kediler üstten sulukları düşürüyorlar. Bazen geliyorum bakıyorum. Bazen iki günde bir, iki gün boyunca gelemiyorum buraya. Kediler üstten kuşlarla oyun oynuyorlar. Yakalamak istiyorlar, yemek istiyorlar. Fakat şu an gayet alışmış durumdalar. Kumrularımız da burada. Yere dökülen yemlerden sanırım onlar için buradalar. Onlara da yem vereceğim, merak etmeyin. Aslında ben oraya mamalık koymuştum ama düşürmüşler.
Daha önce bu bahçede elli tane falan tavuk civciv falan vardı. Maalesef şikayet ediyorlar. O yüzden besleyemedim. Tavukları bırakınca muhabbet evde besliyordum. Evde de biliyorsunuz sorunlar oluyor. Aile, ailevi nedenlerden dolayı istemiyorlar. Tüy oluyorlar, bit oluyor falan filan işte. Bu sebepten dolayı bir yer bulamadım. Araştırmalarıma göre muhabbet kuşu kışın yaşıyor. Hatta bu soğukta yavru alanlar bile var. Hallerinden de memnunlar. Peki bu kuşlar kafeste olmasa dışarıya salsam yaşarlar mı? Bence kurda kuşa yem olabilirler. Çünkü soğukta yiyecek bulabil-, bulacaklarını zannetmiyorum. Fakat herkes balkonuna yem su koysa belki. Çünkü yem bulabilecek bir hayvan değiller. Yazın bir ihtimal meyvelerden, elma, armut ağaçlarından burada Sultanbeyli'nde çok rahat bir şekilde yaşayabilirler de kışın yiyecek bulamadıkları zaman muhtemelen kurda kuşa yem ölmeseler bile açlıktan ölebilirler. Böyle bir kafes yapmak isterseniz de muhakkak tavsiye ederim. Salma kafes her zaman iyidir. Hani kapalı bir yerde bakıyorsanız bile. Yani ufacık otuz santimlik kafes değil de böyle bir metrelik bir kafeste hayvanların daha rahat edeceğine emin olabilirsiniz. Rahat bir şekilde kanat çırpabiliyorlar. Kanatlarına yel girmiyor. Daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlıklılar.
Çok eleştiri aldım aslında arkadaşlarımdan. Soğukta dışarıda muhabbet kuşu yapamaz. Hatta etrafını streçle sar diyenler oldu. En azından sadece bir tarafı açık kalsın, her tarafı streçle kapalı olsun. Burada üşürler, yaşayamazlar, donarlar. Gece eminim daha soğuktu hava. Ki sabah ayazını bile atlatmışlar şu an. Bunlar kendi yavrularım. Annesi albino, çek. Babası da mavi, koyu mavi bir erkek kuşum vardı. Onların yavruları. dokuz, annesi son dokuz tane yumurta yapmıştı. dokuz yumurtadan dokuz tane yavru çıkartmıştı sanırım. Bir tanesi ölmüştü. Daha sonra birkaç tanesi öldü. İşlerim yoğundu. İlgilenemedim de. altı yedi tane, altı yedi tanesi kardeş büyüdüler. Hatta birkaç tanesini, iki tanesini, bir, birini bir kişiye verdim, bir arkadaşlara verdim. Bunların kardeşlerinin ikisi de çok güzel konuşuyorlar. Baharda bunların yanına birkaç takım daha atmayı düşünüyorum. İki dişi, iki erkek daha atmayı düşünüyorum. Belki çaprazlama yapıp eş alıp bunlardan yavru alabilirim. Anneleri çok güzel bir bakıcıydı. dokuz tane yumurta yaptı, dokuz tane yavru çıkarttı. Fakat her gün mama yapıyordum ama bazen ihmal, ihmal ettiğim olmuştu. Ve kuş dokuz tane yavruya bakarken yorgun düştü. Dişi kuşumu, anne kuşu kaybettik. Birkaç yavruyu kaybettik. Bunlar yedi tanesi büyüdü. İki tanesini kendime ayırdım. Diğerlerini sahiplendirdim. Şu an kar yağmaya devam ediyor. Umarım yarım metre bir metreyi bulur inşallah diyeceğim ama zor.
Böyle bir kafes yapmak çok maliyetli bir şey de değil. Yapmak isterseniz bu ağaç, ahşap satanlar oluyor. Marangozlar değil de böyle ağaç, işlenmiş ağaç satanlar oluyor. Ne diyorlardı oraya? Her neyse oradan otuz liraya bir sürü böyle tahta aldım. iki santim iki santim. altı boy falan almıştım. yirmi beş lira falan tutmuştu. Tel puntalı tel değil. Daha e, P V C kaplı. Çok ince bir tel. Ne kuşlar ne kediler zarar veremiyor. Yani puntalı teller çok pahalı. Zamanında civcivler için almıştım bu teli. Fakat kuşlara yaradı. Bu tel de çok pahalı bir şey değil. Metre olarak da satılıyor. Ve kenarları gördüğünüz gibi zımbayla tutturdum. Tahtaları köşelerden vidalayarak yapımı çok basit, fazla bir zamanımı almadı. Zaten zımbayla da tak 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 bitirdik. Çok rahat bir şekilde yaptım. Sadece ön tarafa bir kafes teli taktım. O da şarttı. Çünkü dışarıdan yemlik falan asabiliyordum. Şu büyük kapağı açıp devamlı içeriye yem koymak kuşların kaçmasına sebep olurdu. Bu şekilde dışarıdan yemini suyunu takıyorum. İşte arada bir dalları yaparsam, arada bir mama devamlı yapmak lazım ama şu an özellikle takviye ihtiyaçları var. Mümkün olduğu kadar, elimden geldiği kadar bakıyorum. Arada bir meyve asıyorum, elma falan. Dalları gördüğünüz gibi. Normal evde nasıl bakıyorsanız aynı şekilde dışarıda bakıyorum. Sormak istediğiniz soru olursa da sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa veya söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.